YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Güzel bir modelin yapılışla hemen sizlerleyim. Modelimde kullandığım şöyle kesme boncuklarım var. Dilerseniz başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Modelimin ilk sırası bu şekilde. Devam ediyorum. Motiflerin arasına 5 tane ara tığ battı yapıyorum. 1 2 3 4 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 1 2 3 4 5. 2 sefer tığıma doladım. Arada bir kutu bırakıp sıradaki kutuya girdim. 3 seferde kapattım. Aynı yuvaya bir sık iğne girdim. 1 2 zincir çektim, ipimi aldım, girdim, bir trabzan, 2 trabzan, 3 4. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Ardından bir zincir çektim. İkinci örümceği kapattım. Bir zincir çektim. Üçüncü örümceği kapattım. Bir sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim, bir trabzan kapattım. Tekrar ipimi aldım, ikinci trabzan. İpimi aldım, üçüncü trabzan. Dördüncü trabzanı girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yine aynı yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, bir tığ battı. 2 3.
Hemen ikinci sırama geçiyorum. Dönebilmem için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, çeviriyorum. İkinci sırama geçiyorum. Hemen ilk örümceğe girdim, bir sık iğne kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım, girdim, sabitledim. 1, 2, 3. İkinci örümceğe girdim, bir sık iğne kapattım. 1, ikinci boncuğu aldım. Üçüncü boncuğu aldım, sabitledim. Üçüncü örümceğe girdim, bir sık iğne kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. 1, 2, 3. Bir sık iğne girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Sıradaki örümceğe girdim, kapattım. Aynı şekilde bunları da tamamlayıp dönüyorum. Sıramı tamamlayıp döndüm. Çok farklı, değişik bir model oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.